Merhaba arkadaşlar. Bugün size tinkercad nokta com internet sitesi üzerinden elektronik devre oluşturmayı ve bu elektronik devreyi kodlamayı göstereceğim. Öncelikle internet tarayıcımıza adres satırımıza tinkercad nokta com yazıyorum. tinkercad nokta com sitesine şu an giriyorum. Burada hemen katıl diyerek öncelikle üye değilseniz üye olabilirsiniz. Ya da giriş yap bölümüne gelip burada öğrenciler sınıflarına katılabilir bölümünden öğrenciler buradan girip öğretmenin vereceği sınıf kodlarıyla giriş yapabilirler. E-posta adresi veya kullanıcı adıyla da üye olanlar giriş yapabilir. Burada e-posta adresimi yazdım. Burada şifremi yazdım ve sayfaya giriş yaptım. Sol tarafta üç D tasarımlar diyor. Bu üç boyutlu tasarımlar bölümü. Mesela burada daha önce yaptığımız bir tasarım. Masa sandalye şeklinde burada tasarım yapılmıştı. Bu şekilde. üç boyutlu tasarımların altında devreler bölümü var. Buradan devrelerimizi oluşturuyoruz. Yeni devre oluştur dedim. Sağ tarafta devreler oluşturacağımız bileşenler geliyor. Burada mesela devre tahtamız var. Devreleri bunun üzerine kuruyoruz. Böyle devre tahtasını çektim, sürükleyip bıraktım. Kenara aldım. Şu boş yerine geldiğimizde istediğimiz yere sürükleyebiliriz. Burada Arduino Uno kullanacağımız kartımız. Hemen sürükleyip yan tarafa getirdim. Öncelikle bunlardan bahsedeyim. Devre tahtamız üzerinde böyle deliklerin olduğu bir tahtadır. Üzerine gelince bakın dikey olarak bu beş tane bölüm birbirine temas ediyor alt tarafında. Birbirine bağlı. Yan taraftaki beş tane de böyle dikey şekilde birbirine bağlı. Yani buraya bağlamakla buraya bağlamak birbirinden farklı değil. İster buraya ister buraya bağlayabilirsiniz devremizdeki bir bileşeni. Burası artı, burası eksi bölümü. Eksiler böyle yan yana geliyor, birbirine bağlı. Artılar da böyle yan yana bağlı. Bakın bunlar dik olarak birbirine bağlı. Bunlar yatay olarak birbirine bağlı. Aynı şekilde artı eksi alt tarafta da var. Bu bölüm de hem altta hem üstte var. Arduino Uno kartımıza gelelim. Şu sıfırdan on üçe kadar olan bölüm biz ledlerimizi yakmak istediğimizde takacağımız bölümler. sıfırdan on üçe kadar olan bölüm. Toplam on dört tane. G N'de altta iki tane, üstte bir tane var. Bu G N'de de topraklama, yani eksiği takacağımız yer. Şimdi burada temel bileşenler var. Tümü dersen hepsi gelir.
Normal bir devre oluşturalım öncelikle. Devre tahtasını kullanmadan. Şu ledimizi aldım. Aynı zamanda elektrik ampulünü de alayım. Aradaki farkı görün diye. Bir de bunları çalıştırabilmek için bir pil aldım. Şimdi bu lambanın artısı eksisi yok. İster bu ucu gelip artı uca takarsınız. Bakın burası artı, diğerini eksiye. Hiçbir kodlama falan yapmadan simülasyonu çalıştır dedim. Bakın çalıştı. Durdurdum. İstersem yer değiştireyim. Bunu buraya, diğerini yanına koyayım. Şimdi simülasyonu çalıştır dedim. Bakın yine çalıştı. Artı eksi fark etmiyor. Fakat gelelim biraz büyüteyim farenin tekeriyle ledimize. Geldim. Bataryamızı buraya koyduk, pilimizi. Bu ledin yamuk gibi olan, yani burası uzun bacağı. Uzun bacağı artıdır, diğeri eksidir. Anot artı, katot eksi. Anotun A'sından artı olduğunu anlarsak, aklımıza kalırsa diğeri eksi olduğunu da unutmayız zaten. Geldik anot bölümünü artıyı artıya taktım. Eksiyi eksiye taktım pilde. Simülasyonu başlat dedim. Bakın yanıyor. Şu uyarı da içinden geçen akımın altmış bir nokta dokuz miliamper olduğunu gösteriyor bize. Çok fazla akım geliyor diyor. İşte ben bu akımı azaltabilmek adına şu araya gelip hemen bir tane direnç koyuyorum. Bu direnç de akım bu direncin üzerinden geçtiği zaman, şöyle biraz da döndüreyim. Akım L E D'e giderken azalıyor. Direnç zorluk çıkarıyor yani. Artısını geldim bir ucuna, direncin artısı eksi yok burada. Şu şekilde taktım. Araya bir direnç koydum. Şimdi çalıştırayım. Bakın üzerindeki o hatayı, uyarıyı göstermedi. Durdur dedim. Şimdi bu direncin boyutunu bir kilo ohmmuş. Ben kapasitesini yani iki yüz yirmiye çevirirsem, bak üzerindeki renklerden aslında anlaşılıyor zaten. Bunun hesaplaması yapılıyor üzerindeki renklere göre. iki yüz yirmi ohm dediğim zaman yani direncimi küçülttüm. bir kilo ohm'du, iki yüz yirmi ohm yaptım. Şimdi çalıştırayım. Bakın daha fazla parlaklık var. Ben bunu iki yüz yirmi kilo ohm yapsaydım, yani çok yüksek yapsaydım kilo ohm olarak, yani büyüttüm.
Bakın çok az yanıyor. Demek ki direnç ne kadar büyürse üzerinden geçecek olan akım azalıyor. Ters orantılı. Buradan akım geliyor. Buradan üzerinden geçerken direnç büyük olduğundan daha büyük zorluk gösteriyor. Az bir akım geliyor buraya. O zaman da parlaklık az oluyor. Az enerji geliyor yani. Durdurdum. Hemen bunu hesap yaptığımızda bunun hesaplaması var aslında. iki yüz yirmi civarı oluyor. iki yüz yirmi ohm'a ayarladığımda bakın normal bir parlaklıkta yanacak. Demek ki biz L E D devresi kullanırken dirençlerimizi, L E D'e giden dirençlerimizi iki yüz yirmi diye ayarlayacağız. Şimdi artı eksi olayına geldiğimizde ben bunu ters taksaydım. Şunu sileyim. Şu artı olanı gelip buraya taksaydım. Eksiye. Şu artı olanı da buradaki eksiye böyle taksaydım. Yani artıya artıya değil de tersini taktım. Çalıştır diyorum. Çalışmıyor. Durdurdum. Tekrar geldim. Artı olanı artıya taktım. Eksi olanı eksiye taktım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Bakın çalışıyor. Demek ki L E D'de artı ve eksi olma, bacakların artı ya da eksi olması önemli. Artı olanı artıya, eksi olanı eksiye takıyorum. Ama normal ampullerde artı ya da eksi önemli değil. Yerlerini de değiştirsem hangisi artıya hangisi eksiye takarsam takayım çalışıyor. Bakın parlaklığa, parlaklığımız böyle. Durdurdum. Direkt artı ucundan L E D'in artı ucuna direkt bir kablo çekersem bakın parlaklığa, parlaklık yine yüksek oldu. Neden? Çünkü ben şimdi direncin yanından direkt bir kabloyla artıdan artıyı bağlarsam bu sefer akım buradan geldiğinde direnç zorluk göstereceği için kolay yöntemi seçer. Yani burası boş. Bura boşken niye direncin olduğu yerden gelsin ki? Akım direkt buradan geçer. Buradan devam etmez. O yüzden burada direnç yokmuş gibi akım direkt burada boş olan kabloyu seçer. Kolaylık olsun diye devreyi buradan gelir tamamlar. Buradan üzerinden geçmez. Burada zorluk varken e, akım burada kolay seçer. Şimdi ilk L E D devremizi oluşturalım. L E D'imizi aldık. Geldik buraya. Bıraktık. Devre tahtasında bakın şu yamuk gibi olan uzun olan bacak artı anot, diğeri kısa olan bacak eksidir. Sonra hemen geldim. Bir tane de direncimi aldım. Buraya koydum. Yalnız ya böyle bırakmam lazım direncimi artı bacağına denk getiriyorum bakın bir ucunu.
Diğeri de şu boşluktan sonraki yere geldi. Buraya bırakırsam bakın aynı yere temas ediyor. İki ucu da direncin aynı bölümde olur. Böyle olmaz. Ya böyle olması lazım ya ilk devremizi şöyle döndürelim, direncimizi farklı yapalım. Ya da böyle olması lazım. Çünkü iki bacak da aynı sütuna denk gelmemesi gerekiyor devrede. Bakın artı tarafına bir ucu geliyor, diğeri de başka bir sütunda. Şöyle de olsa olmaz. Bu sefer de birbirine temas etmiyor bunlar. Arada boşluk var. Temas edebilmesi için aynı sütunda olması lazım bir ucu. Diğeri de farklı bir sütunda. Hemen boyutunu üzerine tıkladım. iki yüz yirmi ohm diye değiştirdim. Hesapladığımız zaman çünkü ledlerde ortalama iki yüz yirmi ohm civarı olması gerekiyor. Eksi bacağından geldim. Aynı sütuna tıklayıp eksiği getirdim. Şurada topraklamaya G N D'ye taktım. Geldim bunun da rengini siyah yaptım. Artı bacağı burası değil, bundan sonra böyle devam edip köprü gibi düşünün. Direncin bittiği yer. Buradan herhangi bir sütundaki herhangi bir deliğe tıkladım. Geldim bunu da dört numaraya taktım. bire, ikiye, üçe, dörde takabilirsiniz. Fark etmez, çalışır hepsinde. Geldik buradan rengini de bunun kırmızı yapalım artıyı da. İlk devremiz oluşturuldu. Hemen bunu kodlayalım. Kod bölümünü açtım. Sağ tarafta olan kodlar silindi. Sürükleyip yan tarafa atınca silebilirim. Geldim buradan çıkış bölümüne. Sıfır pini yüksek olan şu kod bloğunu aldım, kenara koydum. Biz kaç numaraya taktık bu ledi? dört numaralı dijital pini. O zaman dört numara diyorum buna. beş dersem beşte bir şey yok, çalışmaz. dört numaralı yüksek dedim. Yani dört numaralı yansın. Ne kadar süre dört numaralı yansın diyelim mesela. bir saniye boyunca dört numaralı led yansın. Sonra bir saniye boyunca da dört numaralı sönsün. Geldim yan tarafa sürükledim. dört numara yine bu sefer de sönsün. Alçak dedik sönmesi için. Yüksek dediğimiz zaman akım geçiyor, çalışıyor. Alçak dediğimiz zaman akım yok orada. Yani sönük diyelim. Bu ne kadar olsun? Bu da bir saniye olsun. Bunu değiştirebilirsiniz tabii ki saniyeleri, süreleri. dört numaralı pin yansın, bir saniye beklesin. dört numaralı pin sönsün, bir saniye beklesin deyip sürekli bunu tekrar edecek. Simülasyonu çalıştır dedim. Bakın bir saniye boyunca yanıyor, sönüyor. Durdur dedim simülasyonu. iki saniye yaparsam iki saniye boyunca Yanıp sönecek. Yandı iki saniye. Söndü iki saniye. Yandı iki saniye. Sönecek iki saniye. Bu şekilde. Şimdi bir led daha ekleyelim. iki ledli yapalım. Hemen geldik. Bir tane daha led alalım. Ledimizi aldık. Onu da buraya koyalım. Hemen bir tane daha direnç alalım. Direncimizi aldık. Artı tarafa. Bu sefer de şöyle bağlayalım. Yine olur demiştik. Üzerine tıkladım. Hemen boyutunu iki yüz yirmi ohm diye ayarlıyorum buradan. Şimdi artı burası bundan sonra böyle devam ediyor bakın. Bu şekilde şurada da köprü var. Bittiği yer burası. Artı burası bunda da. Geldim artı ucundan. Buna dört demiştik ya, buna da yedi diyelim. yedi dedim. Geldim buradan. Sarı yapalım bunu. Hatta ledin üzerine tıkladım. Ledimizi de sarı yapayım. Biri sarı, biri kırmızı olsun. Eksi tarafındaki şu boşta olana da geldim, tıkladım. Bunu da getirdim böyle. İster buradan G N D'ye böyle takabilirsiniz. Ama farklı farklı olmasını isterseniz de şöyle yanlışlık yaptığımda herhangi bir deliğe tıklarım. Buradan da silerim böyle silme tuşuyla. Tıkladım. Eksi bacağına. Geldim buradan. Şuradaki G N D'ye taktım. üç tane G N D var. Eğer üçten fazla olursa LED'im takmam gereken, o zaman da eksileri şu eksilerle birleştiririm. Ya da buradaki eksilerle birleştiririm. Bir tane alırım, G N D'ye takarım. Birleştirerek de yapabilirsiniz yani bunu. Hemen bunu da üzerine tıkladım. Rengini bunu da siyah yapayım. Şimdi iki tane LED'im var. Kod bölümüne geldim. Sildim buradaki kodları. Bu sefer de dedim ki biri yanarken biri sönsün. İki tane ya LED'im. Aynı kod bloğunu aldım. Biri dört numaraydı. dört numaralı yansın. dört yandığında hemen yedi numarada sönük olsun. Onu da alçak dedim. dört yanıyor, yedi sönük. Denetle bölümüne geldim. Ne kadar süre? sıfır nokta beş diyelim. Yarım saniye. Tekrar çıkış bölümüne geldim. Bu sefer de dört sönük olsun. dört yanı-, yanıyordu ya. Sönük olsun. yedi numara yansın. Hemen bunu kopyalayıp çoğaltabilirim buradan. yedi numara yanıyor olsun. dört sönük, yedi yanıyor. Ne kadar süre? Bekleme süresi bunun da yarım saniye olsun. Hemen üzerine geldim. sıfır nokta beş şekilde ayarladım. Bakın dört numaralı ledim yanacak. yedi sönük olacak. Yarım saniye. Sonra dört sönecek, yedi yanacak. Yarım saniye. Bu tekrar edecek böyle. Yanıp sönecek, yanıp sönecek. Bir o bir o yanıp sönecek yani. Simülasyonu başlat dedim. Kod bloğunu da kapatayım. Bakın.
Biri yanarken diğeri sönüyor. Simülasyonu durdur dedim. Kod bölümüne geldim. İkisi aynı anda yansın. İkisi yüksek. Yarım saniye sonra ikisi aynı anda sönsün dersem dört numaralı yüksek, yedi numaralı yüksek. Yarım saniye. Yarım saniye sonra dört numaralı ve yedi numaralı alçak olsun. Yani ikisi birlikte sönsün. Ve böyle devam etsin. İkisi yansın, ikisi sönsün. Kod bloğunu kapattım. Simülasyonu başlat dedim. Bu şekilde. Durdurdum. Kod bloğu bölümünü açtım. Bakın burada kod bloğu şeklinde gösteriyor. Kod bloğunu aynı zamanda metin tabanlı, yani blok şeklinde değil de yazım şeklinde de görebilirsiniz. Veya sadece yazım şeklinde de buradan görebilirsiniz. Blok ve metin dedim. Bakın bu yaptıklarımı yan tarafta gösteriyor. Şimdi gelelim beş tane L E D'le sıra şeklinde L E D'lerin yanmasını sağlayan bir devre oluşturalım ve o devreyi kodlayalım. Yani bir numaralı L E D yansın. Sonra bir süre sonra bir numaralı L E D sönsün, iki numaralı L E D yansın. Sonra iki numaralı L E D sönsün, üç numaralı L E D yansın. Böyle beşe kadar gitsin. Nasıl yaparız? Hemen öncelikle sağ taraftan devre elemanlarını alalım. Geldim buraya bir, yan yana koyuyorum bakın. üç, dört ve beş tane L E D'imizi buraya koydum. Sonra bu L E D'lere birer tane direnç koyalım. Direnç koymayı da alışkanlık haline getirelim. Bu şekilde koydum. Yan çevirirsem eğer diğerlerine temas eder. Bak buraya gelirse mesela bir ucu, e buradaki L E D'e denk gelmiş olur. O yüzden böyle dik koyalım. Üzerine geldim. Hemen bunun boyutunu iki yüz yirmi ohm yapalım. Tek tek buradan alıp buraya koyup, koyup buradan iki yüz yirmi ohm yapmak yerine bir tanesinin üzerine gelirim. Kısa yoldan kopyalama kontrol C'ye bastım. Boş bir yere tıkladım. kontrol V dedim, yapıştırdım. Geldim. İstediğim yere bıraktım. Tekrar kontrol V, kontrol V dedim. Yapıştırdım. Tekrar kontrol V geldim. Yapıştırdım. Hepsinin artı uçlarına direnç koydum. Bundan sonra artıyı buradan değil de direncin bittiği yerden alıyorum. Önce eksileri beş tane olduğu için üç tane buradan G N D takabilirim. O yüzden eksileri geldim. Şu şekilde eksilerle birleştiriyorum. Hemen rengini siyah yapayım. Bunun eksisini aldım. Alt taraftaki eksi bölümüne bağladım. Bunun eksisini aldım. Alttaki eksi bölümüne onu da bağladım.
Bunun eksisini aldım. Alt taraftaki eksi bölümüne bağladım. Bunun eksisini aldım. Geldim eksi bacağından eksi bölümüne bağladım devre tahtamızın. Şimdi burada eksiler birbirine bağlı. Yalnız eksiler Arduino Uno kartımıza bağlı değil. O yüzden herhangi bir yerinden ben düzenli olsun diye en baştaki eksi olan bölümden tıklayıp bir tane G N D'ye birleştirerek bağlamak istiyorum. Geldim buradan. Onu da siyah yaptım. Şöyle de düzenli olsun. Köşelerden düzeltebilirim. Geldik artılarını. Hangi buradaki dijital pine takarsam o L E D'in numarası oradaki taktığımız sayı oluyor. Mesela bir numarayı bire takarsam, iki numarayı ikiye düzenli bir şekilde takarsam hepsinin numarası buradaki bir, iki, üç diye sıralanır. Geldim artı bacağına. Artı bacağı burasıydı bundan sonra. Eğer buraya koyarsam direnci takmanın bir anlamı yok. Buradan devreyi tamamlar. O yüzden direncin bittiği yere geliyorum. Bir altına ya da iki altına bulunduğu o beş tane delikten herhangi birine. Geldim düzenli bir şekilde şöyle aldım. Köşelere gelip tıklıyorum. Geldim burada bir numaraya taktım. Kırmızı olduğunda tam yerine denk gelmiş oluyor zaten. Hemen mesela bunların renklerini de farklı yapalım. Birincisi kırmızı olsun. İkincinin artı tarafından direncin bittiği yerden aldım. ikiyi de ikiye taktım. Bu da yeşil olarak kalsın. üçün artı tarafından aldım. üçe taktım. Bunun rengi de hemen sarı olsun. dördü aldım. dörde taktım. Bunun rengi de turkuaz olsun. beşin artısını aldım. Geldim buradan beş numaraya taktım. Bunun da rengi kahverengi olsun. Şunları daha düzgün olsun diye üzerine tıklayıp şöyle düzenleyeyim. Yeşile geldim. Yeşili de şöyle düzenleyeyim. Sarıya geldim. Sarıyı da şöyle düzenleyeyim. Geldim maviye. Mavi de aldım buradan. Düzenleyeyim. Geldim buradan kahverengiye. Kahverengi de aldım. Buradan düzenledim. Şu şekilde. Şimdi gelelim kodlamaya. Kod bölümünü açtım. Daha önce yazılmış kodu buradan sildim. Şöyle boş bir yerine gelip kenara çektim devreyi göreyim diye.
Şimdi ben diyeceğim ki bir numaralı led bu. bir numaralı led yansın. Bir saniye sonra bir numaralı sönsün, iki numaralı yansın. Bu şekilde devam etsin. Geldim. Çıkış bölümünden output İngilizcesi. Buradan geldim, sıfır pini yüksek yazan şu kod bloğunu aldım. Kenara sürükledim, bıraktım. sıfır numaraya bir şey takmadım. Birden başlamışım. O yüzden bunu bir numaralı pin, dijital pin diyoruz bunlara. Bakın burada yazıyor zaten, sayısal demek. bir numaralı pin yüksek. Yani bir numaralı yansın. Ne kadar süre yansın? Denetle bölümüne geldim. Bir saniye boyunca yansın. İstersen bunu değiştirebilirim. sıfır nokta beş yapabilirim. iki yapabilirim. Ben bir saniye dedim. Sonra bir numaralı yandıktan bir saniye sonra çıkış bölümünden gelip bir kod daha aldım. Bu sefer dedim ki önce yanan sönsün. Bir numaralı alçak olsun. Yani bir numaralı led yanıyordu, sönsün bir saniye sonra. Ama bir söner sönmez hemen bir tane daha aldım. İki yansın. Ne kadar süre bu da olsun? Bu da bir saniye olsun. Aynı şekilde devam etsin süreler. Şöyle yukarı doğru götürdüm. Sonra geldim çıkış bölümüne. O kod bloğundan iki tane daha aldım. Çünkü iki numaralı yanıyor şimdi. Bir saniye sonra iki numaralı sönsün. üç numaralı yansın. Önce bu sönsün. Sonraki üç numara yansın. Yanan bir saniye sonra sönecek yani ondan sonra yanındaki yanacak. Tekrar denetle dedim. Bu bölümden bir saniye boyunca. Ben şu üçünü sürekli kullanıyorum. O, o yüzden bu üçünün en üstünde olanına geldim. Çoğalt dedim. Bakın böyle altı alabilirim. üç numaralı yüksekti. O zaman üç numaralı alçak olsun. dört numaralı yüksek olsun. Bir daha almam lazım. beşe de gidiyorum. Bu sefer dört yüksekti. dört alçak olsun. beş yüksek olsun. En son buraya geldiğinde beş yanıyor olacak. Ben bu sefer diyorum ki çıkış bölümünden bir saniye sonra beş numaralı da sönsün.